Ama şimdi o duayı öyle gelişi güzel konuşamasın ki, söyleyemesin ki İslami anlamda. Neden? Dua etmiyor Bir musunuz çantama. siz? Cenabet olmaman lazım. Cenabet olmaman lazım. Yani Cenabet Tabii. olduğun zaman? O duayı okuyamazsın. İslam, İslami anlamda o duayı okumak günah. Şimdi o zaman siz Cenabet mi oldunuz? Evet, ben şu an Cenabet'im. Dün akşam eşimle ilişki edirdim. Kusur abdesti almadım. Çok güzel giyiyorsun, böyle geniş giyiyorsun. Evet. Hep böyle geniş mi giyersin? Evet. Yoksa yo, ben arada de, skini de giyer misin? Yok bile giyerim. Skini giymez misin? Yok. Neden? Ney? Skinim. Nasıl şunu? Ya abi şimdi geniş giyiyorsun ya bir de skinny giyim var. O ne yani? Dar. Tamam. Ya dumu, <laughs> dumuru uğradım şu an. İki izlediğimiz Mr. Beast serisinden sonra beynimi toparlamaya çalışıyorum bir saniye. Sikini. Burak o da onu deme sen de mi duydun kardeş ya? İlk defa mı duydun? He. Arada bir sikini de giy. Ya sikini dedim, sikini dedim, de, olmuyor işte. Hep böyle bol mu giyersin, arada sikini giydiğin <laughs> zamanlarda oluyor mu? Sen bikini mi, sikini mi? Sikini abi. Yok, giydiğim olmuyor. Nasıl, sikini giymiyor musun <gülüyor> abi? <gülüyor> Yok, sikini giymem, sikimi taşırım. <laughs> Öyle mi diyorsun? <laughs> abi, sikini demek dar elbise giymek demek. Ya, Sikini taşıyorsun, ben de giyiyorum. <laughs> sikini giyer misin? Sikini derken? Sikini abi dar, dar kesin. Şimdi geniş giyiyorsun ya abi. He. Bir de sikini giyim var. Ha ismi sikini giyim mi oluyor? Evet. Giyer misin abi? Evet gülüyor. gülüyor. Makarada mısınız aga ya? <laughs> Yok abi. Makarada <Türkçe gülüyor> mısınız Zaga? Giyim <laughs> ismi <laughs> sikini abi. <laughs> sikini. Türkçesi. Evet sikini. Allah Allah. Evet. Sen giymez misin abi? Sikini giymek. O şeyi düşünüyor hani. Eğer burada tufaya geliyorsam sikini giyiyorum falan dese. Göte Gelecek Senin Aklına Ne Geliyor Mesela Skin'i Deyince Eee Skin Giyince de Penis Geliyor Aklıma Ne Gelecek Aklıma <laughs> Öyle Biliyorsun Benim Ne Gelecek Abi Abi ya, şöyle... Hep Skin'i Mi Giyersin Yoksa Böyle Geniş Mi Giyersin Nasıl Sikini Mi Giyersin Geniş Mi Giyersin Ne Bursam Onu giyer. <laughs> Sikini Giydiğin Zamanlar Oluyor Mu Abi Olur Olur <laughs> Ne Zaman Giyiyorsun Mesela Dar Zamanlar <laughs> abi ekonomi nasıl değerlendiriyorsunuz? Problem var mı? Ekonominin namına sen koyarsın. Nasıl problemler çıkıyor? Her şey problem. Aa, tuvalet 5 lira. <laughs> <gülüyor> nasıl, nasıl? <gülüyor> Mazot kaç? Ben köylü çocuğuyum, köylü. Ben Karacabeyliyim. Ben, ben Karacabeyliyim. Karaca Türkiye'yi, dünyayı doyuran parti bir yer, Karacabey. Sen, Sen neyi geçeceksin? Gel götüreyim seni Karacabey'e. Çiftçi Anladım. Ya. Anladım. ne yaptı ya? Üç tane uçağın açıcı, üç tane. Ya bırakın onu. yaptı, köprü yaptı, ne Kimin? bunlar? Ben 70'ten beri asfaltayım. Ben ya? Ben 70'ten beri bir ne müsaade edeceğim seni ya? ya, ben, ya o zaman ben, git o zaman. O zaman. <gülüyor> gülüyor> ortaya. Gülü. Bana bak. Artistlik yok. Sana, abi, sana abi. insanlık yapıyor. Yok. O zaman insanlık abi, yapıyor. Terbiyesizlik ya, yapma. ya Şerefsizlik yapma ya, yapar. Yok, ya, yok ya. yapma. küfür etmeyin. Yok tamam. Mola sensin lan. Terbiyesizler. utanmaz herif. Erzurum'da gelmiş. Erzurum'da senin gibi bir adam çıkmış. Yazıklar olsun. Terbiyesiz, şerefsiz. Bir saatten beri seni dinliyoruz ha. Çiftçi batmışmış. Nereye batıyor? durma. Pazar günü seçim olsa Cumhur İttifakı'na altılı masaya mı oy verirsin? Kal kaliteye oy veririm. Projeye oy veririm. Kalite proje nerede? Kalite proje siz nerede olduğunu görüyorsunuz. Muhalefet ne kadar kaliteli projeli? Şu an çalışıyorlar altılı masayı takip ederseniz yani çalışıyor yani bana göre. Hükümetine destek vermek kalite proje ise amin. Ben öyle söylemiyorum. Siz sözümü çarpıtıyorsunuz bak, Sözümü şeyler, Projeler karnımızı bak. doyuruyor mu karnımızı beyefendi? Aç mısın hanımefendi? E tabii yetmiyor. Sabah, yetmiyor. Sabah bulgur çorbası akşam bulgur çorbasıyla büyüdüm. Yokluğu bana anlatma. Oo, Yokluk. 90, 90 modele gitti. Bak, 90, bak, 80 bak, model. Oraya geçelim. Anneciğim oraya sen kaç modelsin acaba? Al, 90 yani. modele gitti diye Başka, öyle aşağılayamazsın. Hani Olmaz. Sen yapın. kaç sen modelsin? Gitmiş, yani 73 model model modelim. 73 Modelin falan kalmamış yani öyle. Ha zenginim yani. Zengin mi? Model üzerinden gitme. Bak konuştuğun lafa dikkat edeceksin. Model falan filan 90 model. Tamam da, sen kaç modelsin? Anneciğim model. sen bir söylesene. kaç bir modelsin yavrum? Yavrum mu? ha. bir tane vurdum mu? Bir, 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 vur, bir de sana vururum. ne şey çok yapma. konuşuyorsun Terbiyesizlik lan? Yapma. Çok Terbiyesizlik yapma. Kadına çok konuşuyorsun sen? Yapma. Yapma. Çok konuşuyorsun Terbiyesizlik yapma. Bak bak bak. ortaya Sen kimsin lan? 90 model sen nasıl? bana dersin 90 model? Polis çağırıyorum şu anda. Bekle lan. Bekle lan. Sen <laughs> Vallahi parti kur oy veririm yemin ediyorum. Çok gençlerden yanayım ben. Atatürkçüyüz gençlerden yanayız. Nasıl kaçtı fizeli? Yok <laughs> tane kare versen gider. Nasıl çalışıyor pazar pahalı mı? Çok güzel. Sıkıntı yok diyorsun. Allah Recep Tayyip Erdoğan'a var ya güç kuvvet versin başımızdan de, eksik, ben eksik etmesin. Ben öyle demiyorum. Onun için de <laughs> onun için de <laughs> sen bunu boş ver. Onun <laughs> için de ben ölürüm. Tövbe aşı, neden abla? Benim ömrümü var ya benden alsın ona versin. Biraz da ben çok konuşabilir iyi. miyim? Yok konuş. Haliluk çok. Konuşam. Çok. Hiçbir şey alamıyoruz. Alabiliyoruz. Cennet yok yok alabiliyoruz. alabiliyoruz. Yalan Allah. söylüyor. Alabiliyoruz. Ben Karamürsel'den geldim. Evet. Halilik çok. Hiçbir şey alınmıyor. Ne yeşillik, ne gibi hiçbir şey alma. Kiralar, kiralar altı yedi Her şeyi günlük. alabiliyoruz. Her şeyi alabiliyoruz. Allah. <laughs> Evler trilyon. <laughs> alabiliyoruz. <laughs> Allah başımızdan eksik etmesin. Gerçekten. <laughs> Ek Ekonomi Abla dur bir açıklasın ablam ya. Bir dur ablam ya. Yani o mu yaptı? Bir <laughs> denediyorum. Pahalılık'ı da söyle eminim. ya. Pahalılık yok. Bize de zam yaptı. Emekli paralarımıza da zam yaptı ya. Şimdi her şeyi alabiliyoruz. Yalan bak, söylüyor. Aç mısın de? Bak ne giyiyor bak. Dur bak, dur, bak. dur dur. Bak Benim bak bak. Benim kocam şu an 4700 lira para. Hayır hayır bak hele. Bak ha. bak para dolu. Ondan ee, sonra para da harika giyimine para. bak. şamına bak. Ayakkabısına ablam, bak. Abla. Abla. Ablam mı abla? Ablam. Abla kardeş. Abla kardeş. Nankör nankör Emekli para hiç yok, az. Var var. Aa, yeniden zam geliyor yine de. Allah ondan bin kere razı olsun. Ben hep onu diyorum. Allah benim ömrümü var ya ona ver. Suriye'den berbat ya. olacağız benim oğlum. Berbat Konuşma. olacağız. Hayır konuşmasın. Parası niye? var, evi var, her şeyi var. Niye, niye, niye? 36 yaşında oğlum var, evlendiremiyorum. Halil'im yalan söylüyor. Yalan söylüyor, ablam bu benim. AK Parti'yi destekleyenler diş mınaktır. Bu ülkeyi batıran da sizsiniz. Bu gençliği bitiren de sizsiniz. Ablam sen devam et git oradan. çayını çorbanı iç. Ondan sonra AK Parti'yi ver. Oyunu sürülerle beraber servis yaparsın. Lan yürü git laf sokma bir de lan. Ne istiyorsunuz? Ne bulamıyoruz sen diyorlar. Ne istiyorsunuz ya? Bulamıyoruz CHP gelsin de. Abi ben CHP gelsin demedim ki. Sen randevu alabiliyor mu diye soruyorum. Ya gülüyorum ama çok üzülüyorum ya. Valla çok üzülüyorum ya. İyi nesi var sağlığın? Sağlığın nesi mi var? He. Ee, Abla ne, ne kullanıyorsun? Abla. Sen ne kullanıyorsun? Sen ne bir, şu kaşına gözüne küpene bak. Sen ilk önce bir adam ol öyle gel ben tamam ya, mı? Adam değil mi? Adam değil hiç adama benzemiyor. Ben şu hali. Filipta gibi de, değil Gencimiz de. böyle mi olur ya? Genç dedin genç gibi olur yani. Böyle kaşında gözünde küpe müpe o ne öyle? tavuk döner alalım 55 lira ne sağlığından bahsediyorsun sen? Düzelir düzelir hepsi düzelir. 2023 gelsin hepsi düzelir. olacak tabii 2023'te? Allah büyüktür ne olacağını artık. 2023'te Lozan bitiyor de şurada soyunacağım kahkaha atacağım. Yemin ederim. Lozan bitiyor mu abla? Bitiyor Allah'ın izniyle. Soyun lan. <gülüyor> Soyun Ya <laughs> cahil misin kadın? Ne cahil? Ne Ekonomi şey nasıl diyorsun? iyi mesela onu bize anlatın. Herkes araba sırasında diyorum. Herkes araba sırasında Hayatında ya bu zamana kadar, bu yaşına kadar kaç tane kitap okudun? Soyun lan. <laughs> Sana ne kattı O zaman uygulamamışsın. Uygulamadığımı nereden biliyorsun? <laughs> tamam sen diyorsun ki tamam, yok diyorsun. E tamam yok diyorsa o zaman evet. Ya bunu bana nereden verdiniz? Ne kaçtı amına koyayım. Ne güzel MrBeast'te dünyamız bir değişmişti ya. Az kendimizi geliştirdik. Hayır ben e, az kitap okuduğum için bu araba alamadım ben. Alamadım ben ehliyeti ya. aldım. Ya, Hayır dedin, ya, anlamıyoruz anlamıyorsun ki likayat. Ya likayat dediğimiz ben ehliyetimi almışım ama araba sürmeyi bilmiyorum gibi bir şey oluyor bu. Araba almak zenginlik bir şey değil artık. Bunu anlayın yani. 1990 yılında rahatsızlandım. Şimdi ya, sağlık sana çok geçim söylüyorum şey. ama sen ama bak lafı değiştiriyor Böyle yaparsan. Konuşalım. Tamam konuşalım da sen 99'a rahatlandın diyorsun? Ne diyelim adam şimdi bize 90 çocuğu gel tek ya. Onlar <laughs> böyle kanı koyam amına koyayım. Allah'ım çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım ya.